Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün cuma, cuma günü, cumanız mübarek olsun. Ee, cuma günü pilav pişirmek şey, sevap. Bir tane soğan. Ben soğan doğruyorum, çok güzel olur. Koydum. Arkadaşlar bir tane soğan doğradım. Burgul pilavı yapıyorum. Ama bunu yarın atacağım. Bugün video attım. Bugün de burgul pilavı pişirelim arkadaşlar. Ne yapalım? Her gün bir şey yapmamız lazım. Bir de yanına cacık yapacağım. Allah hayırlı yemek nasip etsin. Bir de çorbam da var. Yeter. Arkadaşlar burgul pilavına bir tane de ince ince doğradım. Kabuğunu soydum. Yarım da biber acıydı. Koyacağım. Aslında patates de koyuyorum da patatesim bitmiş. Ee, bir tatlı kaşığı, bu büyük kaşık. Bir tatlı kaşığı da e, salça koyacağım. Çünkü ben az pilav yapacağım. Çok yaparsanız fazla koyursunuz. Burgul pilavı işte böyle yapıyorum arkadaşlar ben. Biraz acılı severim. Patates de koyacağım ama patatesim kalmamış. Neyse bugün patatessiz pişiriyorum. Ha, azıcık da ben tereyağı koydum arkadaşlar. Tereyağı da çok lezzet veriyor. Onu gösterememişim. Göstermedik. Şimdi ne koyacaktık? Azıcık da e, biber koyacağım. Çok koymayacağım. Çünkü benim adamın midesi ağrıyor.
İşte böyle arkadaşlar pilavımızı yapacağız. Domatesler eriyene kadar pişirelim. Şimdi arkadaşlar ben arkadaşlar biraz da e, sarımsak atıyorum. E, çok güzel oluyor sarımsak. Çok nefis tat veriyor. Sizler atar mısınız bilmem. Sarımsaklı. Sarımsaklı burgul pilavı. Domatesli, biberli, sarımsaklı burgul pilavı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi sıra geldi burguluna. Arkadaşlar ben bir bardak, bir su bardağı burgul koydum. Ee, yıkadım ben bir. Ne olur ne olmaz diye. Bir su bardağı, klasik su bardağı burgul koydum. Yeter, çok olmasın. Şimdi yazın çok yemek yenilmiyor. Arkadaşlar yazın çok yemek yenilmiyor. Az yapacağım. Benim bey öğlen yemeğine geliyor. Çok güzel oldu. Çok aşırı salçalı biz sevmiyoruz arkadaşlar. Siz dilerseniz biraz salçalı yapabilirsiniz. Şimdi yanına da cacık yapacağım. Bir de çorbam var. Yeter, Allah bereket versin. Şimdi tuz da koymamız lazım arkadaşlar buna. Çok dolu değil. Ben iri tuz kullanıyorum arkadaşlar. Ee, bir tatlı kaşığı, çok tepeli koymuyorum. Tuzunu da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuzunu da koyduk. Şimdi sıra geldi. Kaynar su koyuyorum arkadaşlar ben. Ama böyle biraz kavurunca güzel oluyor arkadaşlar. Domates eriyecek. Biraz kavurunca güzel oluyor. Şimdi suyunu koyalım arkadaşlar. Yine kaynar suyum var.
Bakalım bir bardak da kaynar su koyacağım. Az olursa bir yarım bardak daha koyacağım. Bir bakın. Ha, bu az oldu sanki. Ha, bir yarım bardak daha. Bir bardak burgula demek ki bir buçuk bardak e, su gerek. Ha, onu da kaynatmıştım. İşte arkadaşlar yemeğimiz hazır say. Pişirdik. Bu kadar olunca pişmiş sayıyoruz. Hı. Allah bereket versin. Allah yemek nasip eylesin inşallah. Rabbim yemeği nasip eylesin. Suyumu kaynattım da arkadaşlar biraz şey etmiş. Suyu soğumuş galiba ama şimdi kaynar. Şimdi bu kaynarken pişerken e, ben de şeyimi yapacağım arkadaşlar. Cacık yapacağım. Bu kaynarken ben de cacık yaparım. Oradan beyi çağıracağız. Bu şimdi pişmeye koyacağız arkadaşlar bunu. Ha, kaynamaya başladı. Zaten sıcaktı da azıcık kaynarı kesilmiş. Çay içtik. Çayın altında suyu vardı. İşte suyunu da buna kullandım. Biz daha yeni çay içtik. Adam öğlen yemeğine geliyor. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapacaksın? O erken kalkıyor. Biz de biraz geç içiyoruz. Erken de kalksak geç çay içiyoruz. Erkenden canımız istemiyor arkadaşlar. Şimdi öyle güzel güzel kaynasın. Allah izin verirse ben de cacık yapayım arkadaşlar. Ay, telefonu düşürecektim. Takıldım. Takıldım arkadaşlar. İşte böyle durumlar arkadaşlar. Pişiyor yemeğimiz. Şimdi bu pişerken ben de cacık yapayım arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Ha, yemeğim kaynıyor arkadaşlar. İşte oy. İşte şimdi e, biraz kısığa koyacağım arkadaşlar. Sarımsaklı, biberli, domatesli burgul pilavı. Çok güzel kaynıyor. Kısacağım, kısıkta birazcık daha pişecek. Yavaş yavaş pişsin.
Arkadaşlar pilavım pişti. Sarımsaklı pilavım. Şimdi servise hazır. Buyurun arkadaşlar, siz de yiyin sarımsaklı burgul pilavı. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şuraya da dokundu. Şimdi şu sarımsaklarını da böyle üstüne düzeceğiz arkadaşlar. Çok nefis oluyor. İşte sarımsaklı burgul pilavı hazır. Cacığımız da hazır. Arkadaşlar altını keselim. Altını keselim şimdi. İşte arkadaşlar sarımsaklı burgul pilavımız hazır. Ee, böyle bizimki kaseyle falan olmaz. Böyle tasta olacak. Biz Sivaslıyız arkadaşlar. Benim adam öyle küçük kaselerde istemez. Böyle bir tas dolusu yapacağım. Hatta az bile olmuş. Cacık yaptım. İşte bu kadar arkadaşlar. Ee, bu şeyde cuma günü burgul pilavı pişirmek çok sevaptır arkadaşlar. Büyüklerimiz öyle derdi. Biz de onlardan öyle gördük. İşte cacığımız hazır. Burgul pilavımız da sarımsaklı burgul pilavı da hazır. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi de Adil amcanızı çağırmaya geldi sıra. Hemen sıcakken yesin. İşte bu da böyle. Böyle tasta yaparız biz arkadaşlar cacığımızı. Salatalık, sarımsak, süzme yoğurt koydum ben buna. Aslında nane de koyulabilir. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Allah'a emanet olun. Eyvallah diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eyvallah arkadaşlarım.